Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye'nin doğalgaz sektöründe merkez olma hedefi doğrultusunda yeni bir önemli işbirliği gelişiyor. 13,6 trilyon metreküp doğal gaz rezervine sahip Türkmenistan ile ilk görüşme gerçekleşti. Türkmenistan gazının Azerbaycan üzerinden Türkiye'ye taşınması konusunda kritik bir görüşme Ankara'da gerçekleşti. Görüşme, Türkmen gazının Türkiye ve dünya pazarlarına açılması amacıyla iki devlet şirketi arasında sürekli iletişimin önemini vurguladı. Bu işbirliği, 14 Aralık 2022'de imzalanan, enerji alanında işbirliğinin geliştirilmesine dair mutabakat zaptı çerçevesinde gerçekleşti ve geçtiğimiz günlerde Ankara'da kritik görüşmelerle desteklendi. 29 Ocak'ta BOTAŞ binasında, Türkmenistan'ın Ankara Büyükelçisi Mekan İşanguliyev'in katılımıyla Türkmengaz ve Türkmen Petrol yetkililerinin BOTAŞ Genel Müdür Yardımcısı Mithat Aydın başkanlığında bulunduğu bir heyette gerçekleşen toplantıda, Türkmenistan gazının Türkiye'ye ulaştırılması ve taraflar arasındaki kısa ve uzun vadeli işbirliği fırsatları ele alındı. BOTAŞ, Türkmen gazının Türkiye ve dünya pazarlarına açılmasını desteklemeye hazır olduğunu belirtti. Dünya pazarında, ilk aşamada Türkmenistan gazının Azerbaycan üzerinden Türkiye'ye taşınması hedeflenirken, uzun vadede bu gazın Avrupa'ya da Türkiye üzerinden satılması planlanıyor. Bu durum, Türkmenistan gazının Türkiye için daha ekonomik bir seçenek olacağı şeklinde hesaplandığı gibi, Türkiye'nin doğalgaz altyapısını çeşitlendirmesi ve stratejik pozisyonunu güçlendirmesi açısından da önemli bir adım olacaktır. Türkiye, Rusya dışında Azerbaycan ve Türkmenistan gazlarını alarak LNG ithalatı yaparak bu kaynakları Avrupa'ya ihraç ederek büyük bir doğalgaz ihracatçısı haline gelecektir. Türkmenistan'ın sahip olduğu yaklaşık 13,6 trilyon metreküplük doğalgaz rezervi, Rusya, İran ve Katar'ın ardından dünya doğalgaz rezervi sıralamasında 4. sırada yer alıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Aralık 2022'deki Türkiye-Azerbaycan Türkmen Devlet Başkanları 1. Zirvesi, inde doğalgaz işbirliği konusunda, Türkmen doğalgazının batı pazarlarına taşınması için çalışmalara artık başlamamız gerekiyor. Hazar Denizi'nde dostluk sahasında, Türkmen ve Azerbaycanlı kardeşlerimizle işbirliğine hazırız, şeklinde açıklamalarda bulunmuştu.